Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kuzey. Bugün sizlerle beraber, daha doğrusu tek başıma arkadaşlar, yeni gelen etkinliği oynayacağız. Bildiğiniz gibi arkadaşlar Brawl Stars yeni bir etkinlik geldi. Daha doğrusu bu önceden de vardı. Robot işgali var arkadaşlar. Size hemen şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi robot işgali arkadaşlar, bunun olayı soygun gibi düşünün. Ortada sandık var ve biz de gelen robotlardan bunu koruyacağız. Böyle gittikçe e, seviyeleri artacak. Aynı bizim o boss'u öldürme seviyemiz gibi. Yani arkadaşlar bugün bunu oynayacağız. Tek başımayım ama yapacak bir şey yok.
Burada bizden başka kim var?
Deneyeceğiz artık, bakacağız. O arkadaşlar bakın, Poco'nun yüzüyle beraber kostümü gelmiş. G G T V Poco. Bugün hem star avlarını da açacağız arkadaşlar. İşimizi falan görür belki. Burada da var, burada falan filan. Görevlere bakalım hangi karakterler var. altmış bin hasar verilir. Ben yine Colt'la oynayacağım ya. Colt'la inşallah görev vardır. Ve Colt'la görev yok. Mükemmel. Ama arkadaşlar yine de ben Colt'u alacağım. Niye? Kendime güveniyorum.
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan!
Hadi bakalım, inşallah güzel seviyede insanlar gelir ve bize yardım ederler. Bu arada arkadaşlar siz de Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Açıklamada linki var, oradan ulaşabilirsiniz. Şimdi bu normal seviye olduğu için bu basit gelecek arkadaşlar ilki. Birinci dalga. Şimdi ben buradakileri alıyorum. Bura bende arkadaşlar, bakın. Bakın bu robot buraya gelecek. Ben de buna bir tane mermi atacağım, ölecek. E, şu sandığı kırdırtmayacağız. Olay bu. İkinci dalga. Neredesiniz? Tamam, bunu da aldık. Sıkıntı yok. Bunu da aldık Abbas. Ben sol yukarıya alıyorum ya. Basit arkadaşlar bunlar. Bu arada arkadaşlar bundan kupa kasılmıyor. E Aa, büyük robot. Alırız. Gel bakayım. Bayağı büyük aynen. Gel gel gel. Alırım, sıkıntı yok. Aldık. Sıkıntı yok. Bu da çerez. Aynen, bundan bana da ver. Bura bana da lazım. Ben yakındakileri öldürüyorum arkadaşlar. Hiç uğraşmaya gerek yok. Zaten iki dakika boyunca korumanız lazım sadece. Başka özelliği yok. Tek mermide gidiyor zaten arkadaşlar şu an. Tamam. Arkadaşlar daha çok hiç uğraşmaya aslında gerek bile yok da işte. Ne olur ne olmaz. on beş on saniye dayandık mı bitti arkadaşlar. Ben şöyle duvar muvar kırayım. Aksesuar <laughs> kullanmış olayım maksat. Hop güm. Ulti. Ulti kullanamadım. Üzgün işareti atalım. Daha doğrusu botlara bunu atsak ne olacak da. Birinci bölüm tamamlandı. yüz X P'mizi aldık. Şimdi hemen çıkıyoruz arkadaşlar. İlk önce güzel başladık. İnşallah böyle devam ederiz. Ha, yine Jesse. Aklıma bir tane meme geldi de bilenler varsa yoruma yazsın. O geldi aklıma. Ha, ortada duralım ya. sekiz bit alırım. Hiç uğraşmaya gerek de kalmaz. Şöyle alalım. Evet arkadaşlar şimdi büyük robot geldi. Aha burada. Allah. Gel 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 gel. Hayır oğlum. Hayırdır Messi Messi. Aldık, güzel. Tamam arkadaşlar iki mermilik canları var. Bana böyle biraz büyük robot var. Heh, gel. Gel sen de gel. Hepiniz gelin oğlum. Tamam, bunu da aldık. Ya basit arkadaşlar. Son yirmi beş saniyeye girdik zaten. Uğraşmaya gerek yok. Tamam, bunu da aldık. Arkadaşlar hiç iki maçtır vurdurtmuyoruz. Güzel. Baba Piro. Uy. Uuu. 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 Güzel. Zoru tamamladık. Zor da hiç zor değil aslında. Ben tekrar oyna diyeceğim. Çünkü arkadaşlar bu videoda bir ümidim var yine. Bir gizemli falan verir en azından diye umuyorum. Ha, ben sekiz bit alacaktım. Neyse. Ya neredesiniz? Ben kenarlarda oynayacağım arkadaşlar. Oğlum nasıl tutmadı? Boşu boşuna mermi attırıyor bana ya. Uf, baba pro oyuncu. Bakın. Uy. Onu da tutturamadım. Hop bam. Gel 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 gel. Gel bakayım. Vuramadı. E, bu beni görüyor. Boom. At oğlum ultiyi, helal. Yalnız bizim şey gitmiyor değil mi? Ha.
Easy. Beyler bir kontrol edin, ne olur ne olmaz. Gel gel gel. Ee, kim ne olacak? Bir ulti fırlatalım ya. Bilmem yapsak mı? Ha, kimse alamaz arkadaşlar, sıkıntı yok. Oy. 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 Oğlum yürü git ha. Helal lan. Arkadaşlar hala yüzde yüz. üç maçtır kırk bin gidiyor. Güzel, devam. Bütün aksesuarları kullandık. Daha ne yapalım? Aa, yüzde üç gitti. Hadi hasar verdim. Tamam, hasar verdik yine biraz. O görevi de tamamlamış olalım. Şimdi Biden'la oynayacağız. Ve bu ileride çok zorlaşacak. Tamam, ölecek o. İki mermi de atsam ölüyorlar herhalde. Biden kötü fikir arkadaşlar. Oynamayın Biden. Ben görev kasmak için oynuyorum. O büyük robot gelsin, ona atacağım ultiyi. Heh. Geldi benim canımın içi. Oğlum vursana. Kafana. Tak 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 vur oğlum. Vur, acıma yok. Ama benim mermilerimin önüne geçmeyin. Oo beyler sıkıntı. Vur oğlum. Aferin. Ee, beyler gittik. Biden almak kötü fikir. Almayın lan Biden. Aa, çok zor. Dur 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 dur. Vur ultiyi ama yok yok gitti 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 gitti. Sıfırlandı mı şimdi? Sıfırlandıysa Biden'la oynarım ama. O sıfırlanmıyor. Devam ya, ben Biden'la devam edeceğim arkadaşlar. Yapacağım, inanıyorum. E, Dzeko geldi, ben bu maçı satarım. Şaka yapıyorum, satmayacağım da. Oğlum geçirmeyin şunu ya. Şu sinirli emojisi atayım da bari işe yarasın. Ha, hepsi geliyor. Kafalarına ulti. Oğlum sal beni. Hayır. Büyük robot gelmiyor. Yalan söyleme. Büyük robot nerede? Ben onu, benim ona ulti atmam lazım. Attım. Aa, kafasına mermi yağmuru. Atma. Da oğlum dalsanıza ya. Yok arkadaşlar, maçı sattılar. Yok, benim adam toplamam lazım. O zaman Discord modu on. <laughs> Arkadaşlar ben o sırada bir tane daha deneyeceğim. Bir de bunu deneyelim arkadaşlar. Şöyle alalım. Meg alalım ya. Meg iyidir. Arkadaşlar şimdi Discord'dan birilerini topladık. Siz de eğer böyle videoları çıkmak için Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Ya gel. Keşke Miko alsaymışım. Aa, Galatasaray var. Vurdum. Oğlum salmayın ya. Saldı bunlar. Ya of, ulti boşa gitti. Da sal oğlum. Bari bu maçı kazanalım da iki tane star almış olacağız. Vurduk. Bana sal. Kaç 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 kaç. Çok fena kaptırdık ya. Hadi heh. Geldim. Bakacağız. Göreceğiz. Oğlum bu ne ama Miko hile ya. Ha adam ondan. Daha dakika bir gol bir ben nasıl eğlenebiliyorum ya. Öldüm öldüm. Yazdım takımı kodunu, bakalım gelecekler mi? Ama bizim bunlarla aynı seviyede olmamız lazım. Öyle bir sorun var herhalde. Oynayamazsak arkadaşlar takımdan atacağız. Yapacak bir şey yok. Tam sıkıntı yok, olur. Yeni etkinlik. Colt. Ben Byron alıyorum arkadaşlar. Tamam, bir de böyle deneyelim. Bir tane kazanalım en azından. Star Up'ı falan alalım. İşimizi görsün. Lazım çünkü. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaş da Discord'dan geldi. Siz de böyle katılmak istiyorsanız gelebilirsiniz. Yani bence gelin. Böyle videolara katılabiliyorsunuz. Neden olmasın? Sohbet ederiz. Cristiano Savaş. Ha, zorluk normal diyor. Nasıl? Oğlum daha dur, dakika bir gol bir. yüzde beş nasıl gitti? Ya bot geldi bunun yerine şimdi. Gel bakayım. Gerisi onlarda. Hallediyoruz arkadaşlar. Sakin. Aldım. Aksesuar kullanayım yalandan da. Ya bizimkine can verip duruyorum. Aha geliyor gelmekte olan. Gel kardeşim, severiz. Bu tarz robotlar güzeldir. Severiz, hoştur. Ya adam kafa atıyor robota ya. Ben öldürdüm. <laughs> Robotu ben aldım, sıkıntı yok. Ee, gel bakayım.
Tamam. En azından hasar verebiliyoruz. O da bir şey. Tamam, kendime can bastım. Güzel. En azından bir tane ulti kullanayım ya. Al. Tamam ya, daha da zorlayacak bir şey yok bu durumda. Robotla ben böyle oynayacağım sabaha kadar. Tamam, bitti. Hazır şef. Aha. Ya bunun için mi kastık bu kadar ya? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Daha çok bu tarz videolar istiyorsanız bu videoya like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir de diğer kanallarıma da abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kuzey Magazin, Kuzey Tarihi, Kuzey'in gibi kanallarıma da abone olursanız çok sevinirim. Açıklamada Discord linkim var. Oradan da bize ulaşabilirsiniz. Sohbet etmek için, işte kendinize arkadaş bulmak için neden olmasın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.
Kuzey Yılmaz. King of the Brawl Stars diss.
Primci tayfa.
Prim yapma.
Pılını pırtını topla.
Hadi yolla.
Ben yukarıdayım.
Sen aşağı.
YouTube'u bırak.
TikTok'a başla.
Abonen çoksa sen başarılısın ya da kendini öyle sanırsın. Birkaç YouTuber bence işler acısı bir gün kaybolacak. Çabuk olacak kaçışı. Bir ara buradaydı. Kayboldu Batu. Zaten oynuyordu. Oyunları kötü. Sakın seni unuttum.
Sanma Lazali.
Sen değilsin benim buraları krali. Burada mısın hala? Y B J Larin'den.
Azat Nebu'dan.
TikTok izle. Yine tavla oynayalım. Montaj Stars. Bilirsin yaparım her zaman Mars. YouTube'un kralı Kuzey burada.
Gerisi bir kenara, hepsi birer hurda.
YouTube'un kralı Kuzey burada.
Gerisi bir kenara, hepsi birer hurda.